Rus uyruklu bir programcı tarafından yapılan mesajlaşma uygulaması Telegram, son günlerde uyuşturucu ve silah ticareti yapmak için kötü niyetli kişilerce de kullanılıyor. Binlerce takipçisi bulunan gruplarda zehir tacirleri ve silah satıcıları adlarını da gizleyerek satışa sundukları uyuşturucu ve silahları platformu bir e-ticaret sitesi gibi kullanarak pazarlıyor. Herkese açık halde bulunan ve çoğunun herhangi bir istek olmadan katılım sağlanan Telegram gruplarına gün geçtikçe ilgi de artarken uyuşturucu maddelerin polis takibine takılmaması için Metin Amca Online, Yeşilçay Online, Pisi, Çiko gibi isimlerle adlandırıldığı da görüldü. Telefon kullanımlarının küçük yaşlara indiği göz önüne alındığında ise çocuklar için tehlikeye davet çıktığı düşünülüyor. Teknolojinin kötü niyetli kişiler tarafından da kullanıldığını ifade eden Adli Bilişim ve Siber Güvenlik Uzmanı Mustafa Sansar, Telegram isimli chat programı içerisindeki çeşitli gruplar var. Bu grupları yönetenler sosyal medya vasıtasıyla insanları kendi tuzaklarına çekerek özellikle de yaşı küçük çocukların da erişim imkanı olması nedeniyle çok riskli bilgiler barındırıyor. Bunlardan birisi uyuşturucu, silah. Çok rahatlıkla herhangi birisi buradan silah satın alabiliyor ya da ne yazık ki uyuşturucuya rahat ulaşabiliyor. Alışveriş yapılıyor dedi. Sansar, Telegram gruplarında uyuşturucu maddelerle ilgili kullanılan şifreli isimlerle ilgili de konuşarak bu takma isimlerin polis takibinden kaçmak için kullanılabilecek olduğuna dikkat çekti.
Teknoloji geliştikçe bize çok yararlı, çok güzel bilgiler vermekle beraber aynı zamanda ne yazık ki teknolojiyi olumsuz kullanan, kendi çıkarları için kullananlar için de bizim hayatımızı cehenneme çevirecek noktalar da oluyor. Sadece bizim değil, ailemizin, çocuklarımızın da hayatlarını karartabilir. Bunlardan bir tanesi de ne yazık ki Telegram isimli programın, chat programının içerisindeki çeşitli gruplar. Bu grupları yönetenler sosyal medya vasıtasıyla kendilerine müşteri bularak, kendi tuzaklarına çekerek özellikle de yaşı küçük çocukların da erişim imkanı olması nedeniyle çok riskli bilgiler barınıyor. Bunlardan bir tanesi uyuşturucu, bir tanesi silah. Çok rahatlıkla şu an herhangi birisi bir silah alabiliyor. Ya da ne yazık ki uyuşturucuya belki de bu kadar daha yakından. Çünkü karşı taraftaki kişiyi tanımıyorsunuz, sizi görmüyor, o sizi görmüyor, siz onu görmüyorsunuz ve bu şekilde bir alışveriş yapılıyor. Bu gerçekten çok riskli, çok sıkıntılı bir konu. Bunun eğlencenin yanında eğer ki bir takibe ya da bir suçla alakalı izlemeye takıldıkları andan itibaren hayır ben esasen burada uyuşturucu uyarıcı madde satmıyordum, orada birisini bahsediyordum demek için kendi aralarında kodlar geliştirmişler.
Evet, Metin Amca geldi gibi, işte Yeşilçay geldi gibi ya da güzel çeşitli malzemelerimiz var diyerek silahları anlatan isimler veya kodlar veriyorlar. Ama bilinmeli ki Türkiye Cumhuriyeti Polis Teşkilatı bunların üzerinde ve devamlı bizim şu an basına yansıdığı gibi birçok operasyonları yapıyorlar. Bunlar aleni gruplar oldukları gibi bazen kapalı gruplarda da gerçekleştirebiliyorlar.